Yargılamaya değil.
Güzel söz, güzel söz. Bak bunu unutmayın. Çağrı abim yine dibinden vurmuş. Helal olsun.
Dur bıçaklayacağım Muti'yi. Allah aşkına vurmayın. C T'yi vurmayın. Lütfen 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 lütfen.
Tamam,
vurma sakın vurma sakın vurma. Hayır gelme Mete gelme Mete. Gelme Mete gelme Mete. Dur.
Ne yapıyorsun amına koyayım, keli yazdı bir de.
Abi sana götten girmek istiyorum. Dikkat et de ben senin sülalene götten girmeyeyim. <laughs> Tövbe yarabbim ya estağfurullah. Diyor ki la bir, bir gün beni bul diyor. <laughs> Tövbe tövbe. yüz elli dolar dikkatim dağıldı göt veren yüzünden ya.
Bugün yenildik okey. Dün yenildik.
Yenildik.
İki hafta önceki gün
kazandık oğlum, buraya nasıl geleceğiz ya başka?
Hep Bir tane kazandık.
Yendik.
Yenilmek de var, yenilmek de.
Var.
Bize kimse her kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı.
Yapam-
Bize çıktık delikanlı gibi yapamadık.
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 Yapamadık. Yapamadık biz de. Ne o ne olmuş yani, yapamadık bu sefer de işte. Biz galibiyetler için sevmedik bu takımı.
Güldük eğlendik ölme vakti deyip duruyor baba, bu çarın ultisi iki elde bir nasıl basılıyor?
İki elde bir basılıyor bir de iki ele yani şöyle. Güldürmeyin çocuklar, kendinizi düşmanlarınıza güldürmeyin.
Bir gün Kegri komşusuna kazan ödünç vermiş. Komşu
Olur mu lan bir gün chat? Bir gün olur mu lan? O bir gün gelir mi lan o bir gün? O bir gün gelir mi lan? Olmaz mı diyorsunuz? Of.
Kazanı kullanmış ve içine küçük bir tane da daha koyarak Kegri'ye getirmiş. Komşu kazanın doğurdu demiş. Kegri bir adama bir kazana bakmış ve demiş ki tabi doğru, kazanın amına koymuşsun. Bu neydi lan şimdi?
Ya.
Abi abi özür, özür dilerim. Abi ben...
Brobins onuncu ay, Lord Mami Prime'le sekizinci ay pat pat. Ee, söylüyorsun Jiroskop demiş. The Burger yedinci ay noktamış. Götten güllerine bir şey. Aa, onu okumuştuk. Ee, abone olun lan, az gelmiş bak bugün abone olun ha. Bak yedi yüz olmaya az kaldı ya. Şu kadarcık kaldı, yedi yüz olacağız ya. Şu kadarcık. Azıcık kaldı şu yedi yüz olmaya.
Yedim bu arada.
Ne yazıyor onlar orada?
Orada aslında gö- göremezsiniz. Öyle çok bir şey yazmıyor.
Senin koyayım yazıyor teyze, okuyabilir.
Beste yazıyor.
Bu arada tekrardan hatırlatma. Ee, dünkü yayına gelenler zaten biliyordur ama bu yayına yeni gelenler için tekrar hatırlatma. Hala ünlem raid yazabilirsiniz. Hala on level olup e, buraya fotoğraf atın. beş kişi e, adam başı beş yüzer T L kazanacak. Haberiniz olsun. Ünlem raid yazıp sadece kayıt olup on level olup buraya fotoğraf atmanız yeterli. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şu anda az katılım var bu arada. Böyle katılma şansı yüksek, kazanma şansı yüksek yani. Bu salağı mı izleyeceğiz yine? Of Efes ya, of Efes ya. Bak.
Oğlum şunu normal tutun ya. Kameralarınızı. Zor bir şey değil yani bu, bunu yapmak.
Efes'e bak.
Windows atladı.
Siktir lan, ama.
Sizin gerçekten Ananızı söverim. Bak gerçekten ananızı söverim sizin.
Görmedi
İkidir beni smoke'tan vuruyorsunuz, üçtür. Ananız, sizin ananızı sikerim, ananızı piç kuruları.
Oha!
Bu maçı Özür dilerim arkadaşlar.
Ebo.
Oha!
Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu? Ne yapıyorsun?
Gibi biliyorum.
Ses yapma lan.
O koşuyor kanka. İkisi de burada.
Tamamen cosplay'den ötürü bizimki. Cosplay'den, roleplay'den ötürü, anladın mı? İşte şu anda Wukong cosplay yapıyorum zaten. Bugün Wukong cosplay ile geldim. İşte bir de ufak R P'lerinden yapalım değil mi? Değil mi? Mesela bak bu da oluyor, anladın mı? Bizde her türlü yol var. Wukong dedim mi direkt akla ben geliyorum.
Ee, Eylül sen Reyna mı? Bence al Reyna'nı. Çağrı sen takıl kafana göre ya. Kanka ama Sova güzel olur.
Kanka, niye bana solucan muamelesi diyorsun? O ne demek kanka takıl kafana göre? Takımımızın kompu
Ka- ama sonraki cümlemi duydun mu? Sova güzel olur dedim.
Ki gülücük bırakmış. yirmi dokuz artı bir otuz, yirmi dokuz artı iki.
Kes boş yapma menüne. Seni siker, yakaladım seni. Yakaladım seni. Kaçma amına kodumun herifi. E, kalabalıkta karışacağım mı sandın? Dur dur. Amını sik.
Karga. Yapma! Yapma yapma! Oğlum alma! Girmem! Çıktım. Başka bilmem, çıktım. Alma dedim, aldı. Çıktım böyle olmazdı ya.
Bir daha yap.
Gel amına kodumun taş kağıt makas gel. Al.
Taş
Hadi. Taş kağıt makas al. Aldın mı makasını? Al. Al.
Oyunu başlat.
E ben de makas
Jojo niye sinirlendiriyorsunuz oğlum?
Buradan da atamayan ne bileyim.
Bruh. Bruh.
Dayanamayıp çıkması lazım değil mi ya? Ananı avradını! Hayat! Ananı s**eyim! İmdat! Nasıl oldu bu iş?
Bir şey yok, bir şey yok.
Ay!
Peki duyduklarımız doğru mu Jrokez?
Duydukların doğru kardeşim. Veriyorum. Gayet oluyor yani.
Alo.
Hepimiz vermiyor muyuz? Emir sen vermiyor musun bro?
Veriyoruz.
Aynen.
Alo.
Baran sen vermiyor musun?
<laughs> Sürekli.
E, verenler yazsın baba, el kaldırsın hatta. Kaldırın baba, el kaldırsın.
Çağrı bunu okursan alt dudağını emerim seni. Ben de seni sikerim o zaman. Öpüyorum seni.
Lan oğlum ne diyorsun?
Lan oğlum izleyicimle benim aram amına koyayım sana ne?
Allah
Alt dudağımı öpücük orada bırakacağız mı yani birbirimizi? Ondan sonrası doğaçlama akışına bırakırım yani.
<clears throat> O zaman biz bir kameralarımızı açalım, ayarlayalım.
Açın açın.
Tukan abi şey yaparken.
O, o kadar korkutucu bir şey değil ya.
Oyun mu?
Oyun korkutucu.
Lan ne korkacağız, korkunç falan değil ya.
Ananı s**eyim. Koş koş koş. Geliyor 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 geliyor. Kayboldum. Aa! Hayır kayboldum. Kaç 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 kaç.
Bakayım sen aşağıya.
Tamam ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa, amma kodumun çocuğu. Ananı s**eyim. Ah!
Arayalım. Çok arkamda.
Aa!
Işık tutunca duruyor.
Ramı duruyor.
Yarrağımı duruyor ne lan?
Bir şey diyeceğim, dur dur dur.
Neredeyiz abi şu an?
Dur. Nefesi ensem. Tamam. Tamam öldü öldü. Tamam öldü öldü aga.
Nerede? Neye okuyacağız?
Ya oğlum bu.
Böyle mi bir oyun bu amına koyayım?
Ya Cem nasıl korkuyor? Sen nasıl korkuyor ya?
on dört lira. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun? Manyak amına koyayım ya.
Ne bu git o Sen ne izlersin?
Bir dakika bir dakika. Dur dur. Yardım et yardım et yardım et. Bana yardım et. Ben yayındayım yayındayım.
Ne var oğlum? Söyle yavrum benim, ne var? Adın ne senin? Bismillahirrahmanirrahim Allah geber. Git buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Kapı kapandı. Hayır hayır hayır.
Şu evin ışıklarını bir aç ya. Demiş.
Şöyle tekme atacağım monitörü şimdi ya.
Arkadaşlar tuvalete son beş dakika, sıkı tutunun. Ruhlar aleminden Ferruh on T L yollamış. Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarını üzerinde unutmuşsunuz.
Gençler sigara.
Kusura bakmayın. Yarısı ücreti mukabilinde birkaç sigara rica ediyorum.
Gençler sigara.
Allah Allah. Yine yüzüme geldi amına koyayım. Bak yine yüzüme geldi bak. Baba ben anlamıyorum ki bu adam yani hep böyle mi olmak zorunda ya? Hep böyle mi olmak zorunda? Bu nedir amına koyayım ya? Hayır bu ayıptır ya bu. Vay canına ne diyor bu üç T L?